Herkese merhaba. Öncelikle gerek sorularınız, gerek görüşleriniz, gerek yorumlarınız olsun. Her türlü desteğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Her biri benim için çok değerli. Bundan emin olabilirsiniz. Her birine elimden geldiğince dönüş yapmaya, cevap vermeye çalışıyorum. Buna özen gösteriyorum. Bundan da emin olabilirsiniz. Eğer gözümden kaçan olduysa da affınıza sığınıyorum. Birçok videonun altına soru veya yorum geliyor. Evet. Aynı zamanda D M'den de çok sayıda soru alıyorum. Çok sayıda geri bildirim alıyorum. Ee, dolayısıyla şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bundan sonraki süreçte ara ara bir soru bir cevap gibi e, kısa videolarımız olacak. Sizlerden gelen sorulara bu şekilde videolarla da dönüş yapmış olacağım. Ee, bazı arkadaşlar, abi sen kimsin, abi bu kadar şeyi nereden öğrendin gibi sorular soruyorlar. Dolayısıyla bana da bu sorulara cevap hakkı doğuyor diye düşünüyorum. Ee, ilk soru ve cevabımız Osman Yavuz kimdir'i ele alıyor. Videonun tamamı YouTube kanalında.